Rakip takıma teşekkür ediyorum. Çok centilmen bir maç oldu. İki taraf adına da hırgür, hırgürsüz bir maç oldu. Rakipbul'da bu sezon bu maçları bulmak çok zor. Biz bulduk çok şükür. Çok güzel maç geçirdik. İyi de goller attık. Maçın hakimiydik dediğiniz gibi. Kazanmasını bildik. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu fikstürlülük için bir hazırlık maçı gibi bir şeydi zaten. Rakip de yabancı değil. Her zaman oynadığımız arkadaşlardı. İki takımın da ayağına sağlık. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Tebrik ediyorum Onur. Sercan, sen de son dakikada harika bir resital sundun bize. Sen neler söylemek istersin?
Evet, e, Onur kardeşimin dediği gibi rakip gerçekten çok centilmendi. Yani böyle tansiyon yükselmeden bu şekilde amacının gerçekten sahada futbol oynamak, dostluk edinmek olan bu tarz arkadaşları buraya bekliyoruz. Biz de rakip seçerken zaten bu gayede e, seçilimlerde bulunuyoruz. Rakibe teşekkür ederim. Hepsinin ayağına sağlık. E, onlara ilerleyen maçlarda başarılar. Biz de gerçekten bugün takım oyununu sahaya iyi yansıttık. Kalesinden forvetine kadar güzel bir mücadele sergiledik. Sizin ve hakemin de emeğine sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyorum. Her iki takımı da başarılar diliyorum.